Further olmazdı. Further investigation has been ordered by the mayor. Belediye başkanı tarafından ek soruşturma yapılması istendi. Yani daha fazla istendi. Şimdi geldik quite, rather ve fairly ve pretty yapılarına. Bu fairly'yi kelime sorusu olarak bile sordular. Bunlar kabaca very demek yani. Şimdi teker teker ele alalım şimdi. Quite kelimesi ile başlıyor. Quite kelimesi önün direkt olarak bir sıfatın önüne böyle gelebilir. İşte hava bugün oldukça sıcak diyor. Quite kelimesinin önüne e ya da n, e gelmez. E ya da n quite'ın sonrasına gelir. Çok dikkat edin. Quite an interesting person. Quite ile ilgili bilinmesi gereken en önemli nokta bu. Quite'dan önce e yazamazsınız. Quite'ın sonrasına an yazmanız lazım. Boşluktan önce e yazıyorsa oraya quite gelmez. Yani şöyle bir soru, boşluk öncesinde e yazıyor. Boşluktan sonra da ne gelecek dendiğinde bu boşluğa artık quite yazamazsınız. Quite'dan sonra ne olması lazım? N'in veya e ya da n'in gelmesi lazım. Bu cümlede olduğu gibi. Oldukça ilginç bir kişiydi. Quite'ın bu özelliğini sakın unutmayın arkadaşlar. Sakın. Evet. This is quite a good idea. Bu a quite good idea şeklinde olmaz. Yanlış. Wrong.
Koparıp.
Efendim. Şuraya yanlış diye de yazayım ki yanlıştır. Evet. Yeterince netleştirelim çünkü problem çıkıyor. Evet. This is a quite good idea diyemezsiniz. This is quite a good idea demek zorundasınız. Evet. A'nin yeri quite'dan nedir? Hemen sonradır. Quite a good idea şeklinde yazacağız. Sorry, I didn't. Quite kelimesi bazen pek ya da tam olarak anlamı da verebilir. Sorry, I didn't quite understand what you said. Söylediğin şeyi tam olarak, yani completely anlamında buradaki şeyi. I didn't understand what you said completely demiş oluyorsun. Buradaki quite'ın anlamı completely'dir yani.
Bu cümle için söylüyorum. Evet. You can't say that you can't say that we are quite ready for the trip. Yani gezi için tam olarak hazır olduğumuzu söyleyemezsin diyor. Buradaki tam olarak anlamı verdi. Gördüğünüz gibi. Evet. E ya da N, N zaten quite kelimesinden sonra ne yapmak sonra sonra gelmek zorundadır diyor. Bunun altını çizelim. Evet. Rather'a geldik. Rather'da ise quite'dan farklı olarak E ya da N yapısı, E, E kelimesi rather'ın öncesine de gelebilir. Burada olduğu gibi. Sonrasına da E ya da N ne yapabilirsiniz rather'ın yazabilirsiniz. Rather'la ilgili en önemli nokta bu. Rather'ın kullanımı ne, ne, ne oluyor şimdi? Daha rahat oluyor quite'a göre. İster a rather dersiniz ya da ister rather an annoying person dersiniz. Aynı anlamı verir sınavda, hiç problem oluşturmaz. He was a rather an, üsttekini de okuyayım. Direkt bir sıfatın önüne de tabii e'siz ya da e'siz gelmek zorunda. Sadece bir sıfat varsa ister istemez. The weather is rather cold today. Bugün hava oldukça soğuk diyor mesela bu cümlede. He was a rather annoying person veya he was rather an annoying, annoying person. Oldukça rahatsız edici, sinir bozucu bir adam diyor. This is a rather risky mission da olur. Rather a risky mission da olur. Yani bunu ister e, a rather diye yazarsınız, isterseniz rather a diye yazarsınız. Sorun çıkmaz. Hemen şunu şöyle alayım. Rather a risky e, mission diye de yazabiliriz. Evet. Şunun altına çizgi koyayım. İkisi de doğru. Evet. Her performance was rather beautiful. İsim olmadığı için piyasada e'siz kullandık. Onun rather kelimesi şaşırma ifadesi olarak da kullanılır. Bunun hiçbir önemi yok. Bu arada onu da söyleyeyim. Niye peki ben yazdım bunu? Ee, hani bazıları diyor ki rather kötü şeylerle, quite da iyi şeylerle kullanılıyor diye takıntısı olanlar var. Böyle şeylerle uğraşmayın. Sizin bilmeniz gereken rather'dan önce de sonra da e gelebilir. Quite'dan ise sonra e ya da n gelmek zorundadır. Bunun ayrımına varın. Yeterlidir bizim için eğer e kullanılıyorsa. Fairly ve pretty kelimeleri Bunlar da very demenin başka şekilleri. Yani oldukça anlamı veren yapılar bunlar. Is A'nin yeri normal olması gerektiği yerde. Yani kendisinden önce gel, gelir bunlar da. A fairly good person. Yani fairly a diyemezsiniz rather'daki gibi veya quite'daki gibi. Evet. Their products are fairly handy. He is a pretty good person. İşte their products are pretty useful. Oldukça pratik anlamında. İkisinin de çevirisi aynı. Evet. Heh. otuzuncu maddede bu yapılara görmüş olun işte identified as, seen as, regarded as, referred to as, referred to as, accepted as, recognized as, known as, viewed as, işte acknowledged as, defined as. Bunların hepsi, bu yapılar normalde eğer kendilerinden önce cümlede kendilerinden cümledeki sıraya göre kendilerinden önce bir relative clause bağlacı veya noun clause bağlacı yok ise bu yapılarda bu yapılar normalde as'le hep pasif olarak yan yana gelirler. Bu kelimelerin as ile yan yana yazılması için cümlenin pasif olması gerekir. Normalde. Cümlenin normalde pasif olması gerekir. İstisnası ne bunun? Alta yazmışım. Bir noun clause veya relative clause bağlacından sonra yazılmışlarsa bunlar aktif de yazılabilir. Aktif olarak da ne yapılabilir? Karşımıza çıkabilirler. Bunu çok dikkat edin. Unutabilirsiniz. Ben bir şey demiyorum. Ancak e, boşluktan sonra as yazıyorsa, aktif mi pasif mi sorusu varsa çok büyük ihtimalle oraya pasif bir şey gelecek. Ancak e, boşluk öncesinde bir noun clause veya relative clause bağlacı varsa, işte who, which, where, when, what gibi bir şey, o zaman işler değişiyor yani. Aktif de yazılabilir. Bu T değil D olacak, değil mi? Evet. He is regarded as, bak pasif bir yapı. He is regarded as the leader of the team. O takım lideri, takımın lideri olarak görülür. She was referred to as traitor. Ondan hain olarak bahsediliyordu.
This new approach is viewed as, bakın hep pasif dikkat edersen. Yapılar hep pasif. Noktayı koyalım. It was known as, as'le bu yapıların kendilerinden önce eğer bir noun clause veya relative clause bağlacı yoksa bu yapılar as'le nasıl yan yana gelmelidir? Edilgen yani pasif olarak gelmelidir. Bunu hiç unutmayın. They are using, bakın ne demek istiyorum? Ne demek istiyorum? İşte burada we know diye bir aktif yapı olmasına rağmen as'le yan yana niye geldi? Çünkü biraz önce söylemeye çalıştığım şey, as'den önceki bölümde, as'in ol, görüyorsun. As'den önceki bölümde ne var burada? Bir noun clause bağlacı var. Bu gibi durumlarda aktif değil, pardon pasif değil, aktif olarak da karşımıza çıkabilir. İlla aktif olacak diye bir kural yok. Anlatıma göre. Yani bu ya hani işte bunlar pasif yan yana geliyorlardı da burada nasıl olmuş? İşte bu yüzden olmuş. Buradaki what'tan dolayı. Bu bir noun clause bağlacı olduğu için. Mesela bir sonrakinde de örneklendirmişim. This is a new approach which they view as immature. Yani olgunlaşmamış olarak gördükleri yeni bir yaklaşım bu diye bir çeviri cümlesi.
Hocam anlamında mı?
Efendim, efendim?
Immature yaklaşım anlamına mı geliyor?
Hayır, olgunlaşmamış demek.
Approach anlamında mı? Olgunlaşmamış. Teşekkür ederim hocam.
Bir şey değil. Evet. Buradaki which'ten dolayı view ile as yan yana aktif olarak geldi. Bakın tekrar tekrar söylüyorum. Bu C'yi de yazayım alta ayrı. Bunlar çok önemli şeyler gramer sorularında. Cümle tamamlamada mı, ilk bölümde mi, cloze test'te mi, nerede karşımıza çıkacağını bilemeyiz. Evet. Şurayı hemen sileyim. Evet. Aktif olarak maalesef yan yana gelmişler. Bunların sebebi, bunun sebebi nedir? Buradaki which'tir işte. Anlaşılıyor mu arkadaşlar? Heh, yine sınav sorusu olarak gelmiş olan bir yapı. The same aynı demek. İşte the same kelimesini gördüğünüz zaman aklınıza, the same'i gördüğünüz anda aklınıza ya as gelecek ya that gelecek. Tabii that geldiğinde bu bir, e, bir relative clause that'i olarak algılayabilirsiniz bunu.
Sonrasına özne yüklem de gelebilir, gelmeye de bilir. Haberiniz olsun. Bu arada the same ile as arasına mutlaka ve mutlaka bir isim girmesi gerekir. Eğer the same ile as'i ayırmışsanız araya mutlaka ne gelecektir? Bir, işte buradaki gibi color kelimesi bir isim. Araya isim girmesi gerekir. Tekrar söylüyorum. The same ile as arasına mutlaka eğer ayırırsanız the same ile as'i veya the same ile that'i araya ne girmesi lazım? Bir isim girmesi gerekir. O, onun arabası benimki ile, ile dememe rağmen, bak benimki ile dememe rağmen buraya as yerine ne yazamazsınız? With ya da like gibi bir şey yazamazsınız. The same'i gördüğünüz zaman aklınıza as veya that gelecek. Bu kadar. Bu çıkmıştır. Bakın tekrar ediyorum. Çıkacaktır da inşallah bir daha. Evet. Buradaki efendim.
Okan hocam. The same ile that arasına gelmesi lazım. Oraya da mı isim?
Evet, söyledim onu biraz önce.
Kaçırmışım, pardon hocam.
Kaçırdım. Şeyi seyrederken bir daha seyredersen onu söylediğimi görürsün. The same ile that'i de ayırırsan dedim aynı zamanda. Şuraya dikkat çekerken. Evet. They used the same technique with, with olmaz yani. As we did. Bizimle aynı tekniği kullandılar diye Türkçe'ye çevirdiğimiz bu cümlede Türkçesinde ile lafı geçse de buraya ne yazamazsınız? With ya da like yazamazsınız. Doğru cevabımız ne olacak? As olacak. Evet. She is not the same person. Bak yine isim var. That'le devam ettiği halde. She is not the same person that she used to be. Eskiden olduğu kişi değil. Yani bu, bu çok iğrenç tabii Türkçesi de. O eskiden olduğu gibi birisi değil demek istiyor yani. Tamam mı? Ama birebir çevirirsen böyle oluyor maalesef. Bir saniye, şunu da büyük harfle yazayım. Evet. She was he was wearing the same jacket that I had on. Bu arada the same same'in önünde mutlaka bu the olur. Eğer the olmazsa bu the'nın yerine onun yerine geçecek bir sahiplik bildiren ifadesi ifade olması lazım. His, her, our, their, your gibi. Buna benzer bir şeyi biraz önce de söylemiştim.
Not, iki şey arasındaki benzerlikten bahsederken ikincisi belirtilmemişse as veya that'e gerek kalmaz. Yani neyle aynı olduğunu siz sonrasına yazmıyorsanız her hat and my hat are the same as demeyeceksin. Yani gerek yok çünkü the same'den sonra X ile Y'nin birbiriyle kıyaslaması kalmamış artık. Başa alınmış yani. Her hat and my hat. Onun şapkası ve benim şapkam are the same nokta. Bu the'sız olmaz. Bu the same şekilde, şeklinde olacak. Tekrar tekrar üstüne basa basa söylüyorum. The same diyeceksiniz. Evet. The olmazsa tabi anlama göre burada olmaz anlamı da e, bunun the'nın yerine sahiplik bildiren bir yapı gelmesi gerekir. Evet, İki şey arasında benzerlikten bahsederken ikincisi belirtilmemişse sonra da sonrasına yazılmamış ise o zaman as'e veya that'e gerek kalmayabilir. Evet. Şöyle alayım burayı da. Geldik otuz ikiye. In comparison with ve com when compared to veya with. Bu yapılara dikkat. In comparison to veya when compared to ya da with. Bunun ikisi de to ile de with ile de devam edebilir. Bunlar da sık sık sorulur. Haberiniz olsun. İle kıyaslandığında anlamı veren ifadedir bunlar. In comparison with, bu when compared ifadesi bir kısaltmadır. Yani when it is compared, when they are compared yorumunu yapabileceğimiz yapılar. Evet, the tallest buildings in London are small in comparison. Bu by'la da karşınıza çıkabilir. Onu da şuraya koyayım, yaz söylemiş olayım. Başlıkta yok ama olsun. Yani onu da buraya eklemiş olalım. In comparison with veya in comparison to New York's skyscrapers. Yani Londra'daki en uzun binalar New York'un New, New York'un gökdelenleriyle e, kıyaslandıklarında nedir diyor? Küçük kalır diyor. Evet.
The tallest building in London are small when compared with ya da to New York skyscrapers. Aynı kıyaslandığında diye çeviriyorsunuz. Bu yapılar karşınıza çıkacaktır. Dikkat edelim. With ya da to ile devam ettiğine. Preposition sorusu olarak çıkabilir. Boşluk sonrasında compared with yazar, when'i sorabilir. When'den sonra boşluk bırakıp comparing mi, com compared diye yazılan compared mi bize onu da ne yapabilir? Sorabilir. Şimdi geldik babalara geldik yani. En baba kısma geldik. Bir ara vereceğiz. Ondan sonra.